Evet efendim, herkese merhabalar. Ee, bugün Denizkent'e gidiyoruz. Bir villamızın ve arsamızın da detaylı çekimleri için şimdi yola çıktık. Ee, Denizkent, Çanakkale-Bursa Karayolu üzerinde kalan bir tatil beldemiz ve aynı zamanda oksijen cennetimiz. Kaz Dağları'ndan sonra Türkiye'de ikinci sırada bu konuda. Koa hastaları yazın buradan resmen gidemiyorlar. Daha çok sessiz, sakin insanların yaşadığı bir yer. Kafa dinlemek isteyen, sessiz, sakin insanların tercih ettiği bir yer burası. Gönen'e yaklaşık yirmi iki kilometre, Biga'ya yirmi dört kilometre, Bandırma'ya kırk kilometre, Çanakkale'ye yaklaşık bir bir buçuk saat mesafede ve Bursa ve İstanbul'a yaklaşık iki üç saatlik bir mesafede. Şimdi yoldayız, çıktık, Denizkent'e gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Efendim herkese merhabalar tekrardan. Çanakkale-Bursa Karayolu burası. Ee, Denizkent'e geldik. Meşhur Denizkent'imiz. Denizkent'in ana girişi burası efendim. Buraya bir villa ve arsa çekimi için geldik. Hava bugün gayet güzel. Şimdi önce sahilimize iniyoruz buradan yavaş yavaş. Daha sonra çekim için villamıza ve arsamıza gideceğiz. Buradan yavaş yavaş sahilimize iniyoruz. Hemen karşımızda zaten sahil bizi karşılıyor. Evet, sahilimize geldik. Denizkent'in ana girişinden direkt sahilimize indik. Tabi burada en çok merak edilen denize giriliyor mu sorusu oluyor. E, Denizkent'te evet denize giriliyor. Deniz bazen dalgalı oluyor, e, bazen çarşaf gibi ama burada sabah akşam istediğiniz her an denize girebilirsiniz. E, Denizkent'te bir tarafımız Erdek, bir tarafımız Avşa Adaları. Sabah akşam denize giriliyor efendim. E, sakin insanların yaşadığı yer, bir yer burası. E, daha çok e, belli yaş ve üzeri insanlar burada yaşıyorlar. Burada huzur buluyorlar. Şimdi sizlere bir de sahilimizi detaylı bir şekilde göstereceğim araçtan inip. Evet, şimdi sahil şeridinden biraz ilerliyoruz. Sizlere Denizkent'i biraz daha detaylı anlatalım. Sessizlik, sakinlik isteyenler için harika bir konum burası. Ee, emekli olduktan sonra nefes almak isteyenler, kafa dinlemek isteyenler bu bölgeye akın akın geliyorlar. Ee, arsa istiyorlar, bizleri arıyorlar. Arayışlar çok fazla şu an bu konumda.
Denizkent'in insanları da çok iyidir. Komşulukları çok güzeldir. Ee, Türkiye'de oksijen bakımından Kaz Dağları'ndan sonra ikinci sırada burası. Ee, K O A hastaları için birebir. Sakin insanların yaşadığı bir yer burası. Belli yaş ve üzeri insanlar burada huzurlu oluyorlar, huzuru buluyorlar. Burası ana caddemiz, sahil şeridimiz zaten. Ee, hemen sol tarafımızda gördüğünüz e, bir tane kafemiz var. Size önünden geçerken Cafe Beach diye. Sahil yürüyüş yolumuz. Bu bölgede inşaatlar da çok yoğun. Sessiz, sakin, havası güzel, doğası güzel. Kafa dinlemek isteyen insanlar için harika bir yer burası. Lütfen bizlere ulaşsınlar, bizleri arasınlar. Böylesine güzel yerleri görmek için, güncel ilanlarımızı takip edebilmek adına lütfen kanalımıza abone olunuz efendim. Şimdi detaylı çekimlerimizi yapmak üzere villamız ve arsamıza geçiyoruz. Evet. Orada görüşmek üzere. Sizlere daha detaylı gösterebilmek adına sahil yoluna geldim. Ee, burası bisiklet yolu, aynı zamanda sahil yolu. Görüyorsunuz boylu boyunca uzanabildiğince. Burası sahil şeridimiz efendim. Ee, hemen karşımızda sahilimiz bizleri karşılıyor. Denizimiz burada. Sahil yolumuz hemen kafemizin oradan devam ediyor. Ana girişimize kadar uzanıyor. Ve yine buradan dümdüz bir şekilde devam ediyor. Bisiklet yolumuz, gece sahil yürüyüş yolumuz, gündüz sahil yürüyüş yolumuz. Denizkent gerçekten çok güzel bir yer efendim. Belli yaş üzeri insanlar için, sessizlik, sakinlik arayan insanlar için harika bir konum burası. Oksijeni harika bir durumda. Türkiye'de Kaz Dağları'ndan sonra ikinci sırada. Burada bir beach club'ımız var, kafemiz var. Villalarımız var burada. Görüyorsunuz yeni bir inşaatımız. Talep gerçekten çok fazla. İnsanlar arıyorlar. Arsa soruyorlar, ev soruyorlar. Kayıklarımız, teknelerimiz, deniz manzaramız, sahil yürüyüş yolumuz, aydınlatmalarımız. Evet. Şimdi yavaştan çekim yapacağımız villamıza ve arsamıza geçiyoruz. Orada görüşmek üzere.
Evet, biz de çekim yapacağımız villamıza gelmiş bulunuyoruz. Şimdi önüne doğru gidiyoruz. dört yüz elli metrekare arsa içerisinde iki yüz elli metrekare net beş artı bir dubleks villamız gelmiş bulunuyoruz. İçeride görüşmek üzere efendim. Evet. Villamız yaklaşık dört yüz elli metrekare arsa içerisinde iki yüz altmış beş metrekare net beş artı bir. Hemen yanımızda yeni yapılan bir inşaatımız var. Şimdi hep birlikte içeri girelim. Bir de içerisine bakalım. Evet, içeri girişimiz, merdivenlerimiz, kapımız. Hep birlikte girelim. Evet efendim, girişte bizi böyle bir hol karşılıyor. Hemen karşımızda merdivenlerimiz. Evimiz iki kat dubleks. Biz sol tarafımızdan başlayalım. Sol tarafımızda hemen bizi içeri girdiğimizde bir mutfak karşılıyor. Mutfağımız. Evimiz zaten yeni. Daha içine hiç girip oturulmamış bir bina. Mal sahibimiz kendisi için yaptırmış fakat şu anda yurt dışı planı olduğu için kendisi satmak istiyor. Hemen yine mutfağımızdan da deniz manzaramız zaten gözüküyor. Mutfağımızın hemen karşısında bizi banyomuz karşılıyor. Evet, banyomuz. Hemen sol tarafımızda tuvaletimiz, duşakabinimiz, karşımızda lavabomuz. Yani kullanılan malzemeler gerçekten çok kaliteli efendim. Kendisi için yaptırmış, özenerek özenerek yaptırmış. Fakat kendisi daha hiç içine girip oturmaya kısmet olmadan şu an satışa çıkarttı. Banyodan çıktığımızda sağ tarafımızda bizi hemen salonumuz karşılıyor. Gerçekten gayet büyük ve ferah bir salon.
Size şöyle göstereyim. Önümüzde deniz manzaramız. Ön camımızda. Arka camımızda ise bizi bahçemiz karşılıyor. dört yüz elli metrekare arsa içerisinde ön tarafımızda küçük bir bahçemiz ve deniz manzaramız, arka tarafımızda ise gayet yeterli meyve ağaçlarının olduğu bir bahçemiz bizi karşılıyor. Hadi hep birlikte yukarı çıkalım. Salonumuzun tam karşısında bir odamız var efendim. Yine bu odamızın da camı arka bahçeye, önü ise yine deniz manzaralı, denizi görüyor. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Evet. Bakar mısınız yani kullanılan malzemenin kalitesine. İkinci katımıza çıkıyoruz. Yani şunlar. Evet, ikinci katımızda sola döndüğümüzde yine bizi az önceki gibi sol tarafta bulunan bir odamız karşılıyor. Standart bir oda büyüklüğü. Arkamızda hemen yolumuz ve bahçemiz. Önümüzde ise yine deniz manzarası. Tavanımızda kullanılan işçilik, kullanılan malzeme. Mal sahibimiz kendisine özenerek yaptırdığı villasını şu an yurt dışı planından dolayı satışa çıkarttı. Hemen diğer tarafları gezdireyim size. Çıktıktan sonra sol tarafımızda yine öne bakan cephemizde bir odamız daha var. Yaklaşık zaten beş artı bir burası. iki yüz elli metrekare. Bu odamız da yine deniz manzaralı. Bakar mısınız? Her taraftan denizi görüyoruz. Hemen doksan yüz metre mesafe. Belki o kadar bile değil. yetmiş seksen metrelik mesafe burası. Gayet standart büyüklükte bir odamız var burada yine efendim.
Hemen buradan da ilerleyelim. Yan tarafımıza geçelim. Şimdi burada sağ tarafımızda yine bir banyo bizi karşılıyor. Aynı alttaki gibi duşakabinimiz, tuvaletimiz. Yani banyoda kullanılan malzemeler zaten herhalde gösteriyor kendini. Yine şöyle yakından sizlere göstereyim. Kapıyı da kapatayım. beş artı bir deniz manzaralı dubleks villamız. Banyodan çıktıktan sonra yine sağ tarafta bizi büyük bir odamız karşılıyor. Sol tarafımızda yine bir balkonumuz var. Ve yine tabii ki deniz manzaralı. Hep birlikte çıkalım buraya. Bakar mısınız? Yani yemyeşil. Çanakkale Bursa Karayolu hemen dibimizde. Denizimiz hemen karşımızda. Önümüzde bir bahçemiz mevcut. Arabanızı park edebileceğiniz bir alan var burada. Balkonumuz çok havadar gerçekten. Denize karşı oturabileceğimiz bir balkonumuz var burada. Tekrardan içeri girelim. Odamız gerçekten çok ferah ve aydınlık yani. Burada bir camımız. Yine aynı şekilde burada bir camımız. Burada bir camımız. Şöyle yandan da göstereyim sizlere. Böyle bir yeşil manzaramız bizi karşılıyor. Çanakkale Bursa Karayolu hemen dibimizde. Karşımızda yine sitemiz var.
Şöyle arka bahçemizi de size yukarıdan göstereyim. Detaylıca. dört yüz elli metrekare arsa içerisinde iki yüz altmış metrekare büyüklüğe sahip beş artı bir dubleks villamız satılık efendim. Çanakkale Bursa Karayolu hemen dibimizde. Hemen arkamızdan geçiyor. Önümüz deniz manzaralı. Çok güzel bir konumda. Daha sıfır bina, içine hiç girilip oturulmamış dubleks villa. Mal sahibi yurt dışına çıkacağı için satışa çıkartıyor. Güncel ilanlarımızı takip edebilmek için, böyle güzel yerleri kaçırmamak için lütfen kanalımıza abone olunuz. Bizleri seyrediniz, bizleri takip ediniz. Görüşmek üzere efendim. Evet, şimdi bir de bahçemizin, evimizin arka tarafını görelim hep birlikte. dört yüz elli metrekarelik bir arsa burası. Ve evimizin arka tarafında bulunan Çanakkale Bursa Karayolu'na bakan bahçesi efendim. Burada birkaç adet meyve ağacımız bulunuyor. Portakal, dut ağacı, kayısı ağacı. Mal sahibimiz tarafından bunlar dikilmiş. Ha, gayet yeterli büyüklükte. İsterseniz burayı komple yeşillendirebilirsiniz. İsterseniz biraz daha meyve bahçesine dönüştürebilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi zevkinizle alakalı bir durum. Yine arka tarafımızda komple duvarla çevrili sınırımız. Karşımıza hemen Çanakkale Bursa Karayolu. Bahçemizin arka tarafı. Ön tarafı deniz manzaralı. Arka tarafı Çanakkale Bursa Karayolu olan dört yüz elli metrekare içerisinde satılık dubleks villamız efendim. Şöyle biraz daha sınırımıza doğru gidelim ve bir de arka taraftan görelim, en dipten. Evimizin yan tarafına da yeni bir inşaat yapılıyor. Yeni bir villa. Görüntümüz budur efendim.
Duvarlarda böyle aydınlatmalar mevcut. Bunlar gece çok şık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Hiçbir masrafı yok. dört yüz elli metrekare bir arsa içerisinde beş artı bir dubleks iki yüz elli metrekare villamız denize yaklaşık seksen metre mesafede. Çanakkale Bursa Karayolu hemen dibimizde, arkamızda. Satılık efendim. Güncel ilanlarımızı takip edebilmek adına, böyle güzel fırsatları yakalayabilmek adına lütfen bizleri takip edin. Kanalımıza abone olunuz. Hepinize sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere efendim. Sağlıcakla kalın. Evet, şimdi sizlere bir de Denizkent'in sokaklarını gösterelim. Mahalle aralarına biraz girelim. Evlerimizi gösterelim. Detaylıca hep birlikte izleyelim. Evet, burada bir marketimiz var. Hemen sahilin girişinde. Yine sol tarafta bir camimiz. Hemen girişte solda. Deniz kentimizin sokakları bu şekilde. Biraz bunları gösterelim dedik sizlere. Hep müstakil villa tarzı ya da bahçeli ev tarzı.
Evet efendim. Çekimlerimizi tamamladık. Şimdi Denizkent'ten çıkış yapıyoruz. Çanakkale Bursa Karayolu üzerinden yine Gönen'e dönüyoruz. Kanalımıza abone olunuz. Güncel ilanlarımızı görebilmek adına, takip edebilmek adına kanalımıza abone olunuz. Tekrardan görüşmek üzere efendim.